Haberim Var kanalından hepinizden merhabalar. Kırgızistan, TUSAŞ ve Baykar'ın bütün SİHA modelinden satın aldı. Değerli izleyenler, şu ana kadar Bayraktar T B iki, Akıncı ve Aksungur tipi SİHA'ları tedarik ettiği bilinen Kırgızistan, son olarak Anka SİHA'da tedarik ettiğini açıkladı. Dayırbek Orunbekov tarafından yapılan bu açıklama ile birlikte Kırgızistan, TUSAŞ ve Baykar tarafından üretilen bütün SİHA'lardan tedarik etmiş oldu. Orunbekov yaptığı açıklamada, Kırgızistan, Bayraktar T B iki, Aksungur, Akıncı ve Anka gibi modern askeri teçhizatları satın aldı ifadelerine yer verildi. Bayraktar T B iki SİHA, halihazırda Kırgız ordusu tarafından aktif olarak kullanılıyor. Kırgızistan Milli Güvenlik Komitesi Başkanı Kamçıbek Taşiyev tarafından Ekim iki bin yirmi ikide yapılan açıklamada, Akıncı tedarik edildiği de duyurulmuştu. Ancak Kırgızistan'ın Anka ve Aksungur tipi SİHA'ları tedarik ettiği bilgisi ilk kez teyit edilmiş oldu. Anka tedariki, daha önce TUSAŞ tarafından da açıklanmıştı. Henüz Kırgızistan tarafından Türkiye'den kaç adet SİHA tedarik edildiği bilinmiyor. iki bin yirmi iki yılı itibariyle Türkiye'nin ihracat başarısı elde etmeyen SİHA platformu kalmadı. Türkiye, halihazırda otuzdan fazla ülke ile SİHA platformlarının ihracatına yönelik anlaşma imzalamış durumda. Kırgızistan, bahsi geçen dört farklı SİHA platformunu kullanacak Türkiye'den sonra ikinci ülke oluyor.